Şimdi bütün dünyayı yoga olimpiyatlarıyla uyandırdık. Büyük bir ilgi çekildi. Yani düşün, her yerden Avrupa, Asya, Amerika, Afrika, Avustralya'dan katılımcılar ve çok hevesli insanlar var. Çünkü bu sadece, bu bir, yine altını çiziyorum. Çünkü bu konuda çok yorumlar var. Yoga spor olamaz, yarışma olamaz, rekabet olamaz. İşte biz bunu gösteriyoruz. Yoga olimpiyat oyunlarıyla yoganın bir oyun olarak, rekabet değil, yarışma değil, bir oyun olarak, eğlence olarak insanlar bir araya geliyor. Zaten olimpiyatlar tarihsel bir olgu. Yani tarihte o antik olimpiyatlarda, o zamanlarda, olimpiyat oyunları zamanlarında bütün savaşlar duruyordu. Çevrede herkes duruyordu ve insanlar bu olimpiyat oyunlarını akın akın ediyordu. Orada sanatsal performanslar da oluyordu. İnsanlar orada şarkı söylüyordu, dans ediyordu. Gerçekten oyunlar oluyordu. Şimdi bunun devamında ne yapıyoruz? Bir kere bütün ulusları bir araya getirdik. Amacı o. Şimdi de 208 ülkede 2021 yılının projesi, ama şimdiden hazırlıklar başladı. 2021. yıl Ulusal Yoga Olimpiyat Oyunları'dır. Tam 208 ülke, dünyanın her ülkesi. Kapsamlı bir çalışma. Her ülkede Ulusal Yoga Olimpiyat Oyunları uygulanacak. Türkiye'nin de temsilcisi, olimpiyat temsilcisi yine de Merve Hoca temsilcisi.
Şampiyonluklar üst üste gelince.
Ve evet, ve Türkiye'de çok başarılı.
O zaman bir 7. kez, 8. kez, 9. kez biz her seferinde ağırlayacağız Merve Hanım. Öyle düşünüyorum ben.
Çok memnun olurum. Sırf buraya gelmek için şampiyon olacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
Evet, bütün sporcularla temasta Merve Hoca.
Evet.
Son zamanlar şimdi bizim Türkiye'nin yıldızlar, futbolcularımızla onlara da yoga çalışmaları.
Dünyaya açıldık. Şu anda milli takım oyuncularına da orijinal yoga sistemi çalışmaları sunuyoruz. Başladık. Şimdi sezon yeni açıldı, halı sahalar açıldı artık bu Covid'den sonra.
Ben de talibim Merve Hanım.
Çok memnun olurum. Size özellikle özel çalışmalar yapmak isterim.
Çok teşekkür ederim.
Ulusal bir çalışmalar olacak. 208 ülkede ulusal yoga olimpiyat oyunlarını organize ediyoruz. Bütün ülkeleri kapsıyor bu çalışmalar ve hızla ilerliyoruz.